Merhaba sevgili çocuklar, değerli veliler. Senin Sınıfın kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda N sesiyle ilgili kelime ve metin okuma çalışmaları yapacağız. Önce kutucuklardaki kelimelerimizden başlıyoruz. Bakalım ilk kutucuğumuzda hangi kelime yazılı? Çocuklar, en önce hangi ses varsa o sesi ağzımızdan çıkarıyoruz. Daha sonra yandaki sesleri ağzımızdan çıkaracağız. Burada önce A görüyorsunuz değil mi? O zaman an, an, ne, an, ne, anne. Önce n var, sonra i var. Ni, ni, ne, ni, ne, ni, ne, nine. Na, il, na, il, Nail. Bu bir insan ismi, o yüzden ilk harfi büyük yazıldı. Nil, Nil, Nil. Bu da bir insan ismi, o yüzden ilk harfi büyük yazıldı. Bakalım burada ne yazıyor? İ, nek, İ, nek, İnek. Nal, nal, nal. Evet, aşağıdaki kutucuklarımıza geçtik. Bakalım önce ne var? Önce E'yi görüyoruz değil mi çocuklar? O yüzden ağzımızdan önce E çıkmalı. E, kin, E, kin, ekin. An, la, an, la, anla. Ka, nal, ka, nal, kanal. Ke, nan, ke, nan, Kenan. Na, ne, na, ne, nane. Son kutucuğa geldik çocuklar. Na, ne, na, ne. Tıpkı burada olduğu gibi nane ama burada bir şey daha var. Li, na, ne, li. Değerli veliler, metin okuma çalışmalarına geçmeden önce şunu bir hatırlatmak istiyorum. Daha önceki kelime ve metin okuma çalışmalarında da anlatmıştım videolarında. Kelimeleri şöyle hece hece kapatıp çocuğunuza okutturabilirsiniz. Örneğin na, il şeklinde ya da birazdan yapacağım gibi parmakla ya da kalemle heceyi na, il şeklinde izlettirip takip ettirip de yapabilirsiniz. Çocuğunuzun durumuna göre buna karar verebilirsiniz. Ya da önce kapatma yöntemini kullanırsınız. Daha sonra da böyle kalemle ya da parmakla hece hece okutturabilirsiniz. Evet çocuklar, önce başlığımızı okuyoruz. Başlığımızın tüm harfleri büyük. Na, il, nail, na, il, na, ne, al, nail, nane, al. Ka, an, ile, al. Kaan, ile, al. Nail, nane, ek. Nail, nane, ek. An, ne, ne. Na, ne, ek. An, ne, ne. Na, ne, ek. E, lek, le, na, ne, e, le. E, lek, le. Na, ne. E, le. Evet, sıra diğer metnimizde. Önce başlığımızı okuyoruz. Başlığın tüm harfleri büyük. Nil, Nil. Bu bir kızın ismi. Nil. Anla. Nil. Anla. Ni. Ne. Ni. Anla. Ni, ne, ni, anla. Nil. Ekin. Ek. Nil. Ekin. Ek. Nil. Elek. Le. Ke. Li. Nil. Elek. Le. Ke. Li. Nil. Ke. Kik. Ek. Nil. Ke. Kik. Ek. Videomuzun sonuna geldik sevgili kuzucuklar. Bol bol tekrar çalışması yapmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.